Özel okullarda daha bu yılın ilk yarısı bitmeden velileri gelecek yılın ücret telaşı sardı. Nasıl sarmasın? Çünkü bazı özel okullar yüzde elli yedilik zam sınırına, sınırına rağmen erken kayıtta bile, ki düşük olur erken kayıt fiyatları, bu sınırı fazlasıyla aşmış durumda. En az yüzde altmış beşlik zamlı fiyatlarla kayıt yapan özel okullara veliler tepkili. İzleyelim.
Özel okulları tutabilene aşk olsun.
Şok üzerine şok yaşıyorum.
Özel okulların bazıları erken kayıt rakamlarını açıkladı.
Korkuyoruz rakamlardan dolayı.
Dün doksan üç bin liraydı. Bugün doksan altı bin lira dediler.
Borsa gibi fiyat her gün iki bin lira iki bin lira artıyor. Kimse fiyatı tutamıyor. Bazı özel okullar kural tanımıyor, fahiş fiyatlarla kayıt yapıyor.
Dün okuldan aradılar. Yeni fiyatlar belli olmuş. doksan üç bin lira fiyat verdiler. Geçtiğimiz yıl yemeksiz altmış bin liraydı. yüzde altmış beşe yakın bir zam gelmiş oluyor.
Ancak yasal sınır yüzde elli yedi, erken kayıtta bile geçilmiş oldu. Yemeği, servisi, kitabı, formasıyla rakam iki yüz elli bin liraya çıkıyor.
Belli ki atış serbest.
İsteyen okul istediği kadar zam yapabiliyor.
Bakın Başakşehir'de bir okul. Dün gece ışıkları hiç sönmedi. Veliler kuyruktaydı. Çünkü o fiyatın üzerine bugün yüzde on daha eklendi.
Ve astronomik rakamlar.
Yine bir başka okul, bir başka veli yüz bin liralık okul fiyatının üç yüz bin liraya çıktığını belgeleriyle gösteriyor. Bir başka okulun sosyal medyasında da altı yüz bin lira gibi rakamlar söz konusu.
Asla bu sınır tanımayan fiyatları kabul ederek ön kayıt yaptırmayınız.